Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size Bulgaristan'da Asenovgrad diye bir yerde Asenova Krepost var. Gördüğünüz gibi arkamda Bulgar bayrağı sallanıyor. Şöyle göstereyim.
Kule var burada.
Elif düşme sakın. Şuradaki gördüğünüz Asenova Krepost Kulesi.
Evet, burada eskiden krallar yaşamış.
Krallar yaşıyormuş eskiden burada. Biz yukarıya çıktık.
Şimdi arkadaşlar da gösterelim.
Evet.
Hapishaneyi bile gösterelim.
Evet, biz yukarıya çıktık. Ama aklıma gelmedi video çekmeye. Şimdi aklıma geldi video çekmeye. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz birlikte. Bakalım neler varmış aşağılarda. Evet, şimdi o kadar yüksek ki buraları, yani inerken buralara falan gittik böyle. Şöyle aşağı doğru iniyoruz şimdi. Burası Asenova Krepost. Gördüğünüz gibi Elif bir dakika. Şuradan bir zoom yapayım, göstereyim size ne kadar yüksekteyiz.
Elif gidiyorsun köşeye gitme.
Aşağıdaki yolu gördüğünüz gibi yol burada. Böyle burası da Asenovgrad. Şurası Asenova Krepost dedikleri yer. Burada ta 700 sene 700 senelerden yaşayanlar varmış.
Yazıyor ya.
20. yüzyıldan. Evet.
Elif düşeceksin.
Gel kızım buraya. Gel.
Oraya gidiyor ya.
Tamam. Gel kızım sen benden. Şurada dur sen kızım. Ben şuraya bir gideyim. Şu gelme arkamdan, dur orada.
Elif.
Heh.
Yanıma gel.
Şöyle şurada. Şurası hapishane arkadaşlar.
Burada mı insanları salıyorlar?
Evet, burası hapishane gördüğünüz gibi böyle.
Tarihi yazan, tarihi bilen
Tarihi bilen varsa yorumlar kısmından yazsın. Asenova Krepost burası gördüğünüz gibi. Elif çıkma Elif, Elif, Elif. Çıkma kızım. Böyle Asenova Krepost burası gördüğünüz gibi. Biz çok yüksekteyiz. Dağların tepelerinin içerisindeyiz böyle.
Böyle komple şey yap.
Yani şöyle etrafını nasıl çekeyim ben? Yani
Ya olduğun yerde.
şöyle gördüğünüz gibi şuralara falan gidiyor. Böyle ormanlık kuleler falan.
Babaanne aşağıda. Tırmanma lütfen.
Ha bak babaannemiz de aşağıda. Merhaba. Nasılsın?
Hapishane var. Evet.
Bilmiyoruz ya ne olduğunu.
Evet.
Hapishane
Bakın çok yüksek buralar gördüğünüz gibi. Babaannemizi de gördük orada. <laughs> Şöyle
Nene. Sonra içeriği de gösterelim.
el sallıyor. Biz de el sallayalım. Merhaba. <laughs> Yani şurada aşağı doğru inmeye devam edelim bakalım.
Hapishane var.
Basma üstüne.
Elif gel kızım, arkamdan tut ellerimi.
Ama bırakıyor ve dinliyor.
Tamam tamam, beni dinliyor. Elif gel kızım arkamdan.
Korkuyor mu?
Yok, korkmuyorum.
Ben korkuyorum.
İniyoruz aşağı doğru. Burada iki tane cam şey var.
Her şey dostum.
Cam şeklinde. Herhalde buradan krallar tüfeklerle bam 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 vuruyorlardı.
Herhalde buradan krallar içeri gidiyordu. Ya da sniper.
Bilmiyoruz. Bilmediğimiz için bir şey
Ya.
Sniper.
diyemiyoruz. Sniper sniper.
Sniper.
Ha, ben buradan nasıl
Elif bırakma.
Hapishane.
ineceğim? Sen ilk önce in, arkandan ben de geleyim.
Babacığım hapishaneyi de göstererek.
Sen gelme ama arkamdan.
Oraya basma.
Gelme, tamam mı? Burada dur sen. Şurası herhalde hapishane.
Bekle. Gitmiyorsun babaannene tek başına.
Şöyle. Şurası hapishane herhalde.
Gelme.
Şöyle delik var yukarıda. Ve gördüğünüz gibi sinekler falan vız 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 uçuşuyor burada.
Gitmiyorsun.
Duvarlara bir şeyler yazmışlar. Neler yazıyor bilmiyorum. Nogo
Gitme. Gitme.
Ahmet diyor. Şurada ne yazıyor? Ahmet'i okuduk da Gorniço bir şeyler yazıyor ama herhalde burada eskiden merdiven vardı. İndiler aşağı ya da hapishanede olan insanlar bunları yazdı. Bilmiyorum. Bilmediğim için bir şey diyemiyorum size. Size de merhaba. Evet, iniyoruz aşağı doğru.
Ama ben oraya
Elif, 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 Elif tut, tut elimi.
Elif yalnız gidiyorsun.
Unutmuyorum.
Elif, arkadaşlar elimde tripod yok. O yüzden ben hazırlıksız yakalandım bu videoya. Telefonla çekiyorum videoyu.
Kralın yazısını da göster baba.
GoPro'yu almadım yanıma. Elif bir dakika. Şöyle göstersek
Ben de onu söyleyecektim.
Efe bacaklarım titriyor şu
buradan.
Anne
an.
Bak gördüğünüz gibi dürbünümüz burada.
yürümüyor.
Dur gitme.
Baba.
Gitme, çekme beni.
Dürbün böyle arkadaşlar. Şu şekilde.
Yeni bir yer keşfettim. Oo.
Elif gitme.
Gitmiyor.
Şöyle bir yükseltelim. Ha. Ya sabitleyemedik şurayı. Ha.
Kralın yazısını baban gidecek oraya, biz gitmeyeceğiz.
Yani gördüğünüz gibi
Bekleyelim burada babanı, gel. Otur.
şöyle Asenovgrad'ı komple gösteriyor dürbünümüz.
Gel. Geriye lan düşeriz ama fazla gitme.
Evet.
Sen git kralın yazısını göster.
Ben de baba.
Elif sen gelmiyor, gitmiyorsun.
Tamam, sen gelme kızım. Sen burada annenle dur kızım. Hayır, orası tehlikeli Elif.
Yanıma gel. Yanıma gel. Otur şuraya.
Asenova Krepost burası. Şimdi size burada yaşayan kralın yazısını göstermeye gidiyorum. Şurada yazıyor zaten.
Oturur musun?
Kralın yazısı. Şöyle gidiyoruz. Ay, gerçekten benim canım çıktı yürümekten, tırmanmaktan yukarıya. Ayaklarım ağrıdı. Aşağı inerken aklıma geldi dedim. Böyle bir tanıtım yapayım. Asenovgrad'daki Asenova Krepost'u. Arkamdan gelmeyin çocuklar. Tarihi eser. Yani eskiden taşlar böyleymiş. Şöyle iniyoruz, gidiyoruz aşağı doğru böyle.
Yani buralarda yıkarlardı. Buralar yıkılmış tabi. Daha çok eski zaman, eskiden kalma bir krallık. Bütün krallar yaşıyormuş burada. Şöyle göstereyim size. Aşağı cumburdamayalım. Yol bitti. Evet, gördüğünüz gibi kralın yazısı böyle. Bir şeyler yazmış buralara. Okuyabilen varsa yorumlar kısmından yazsın. Zoom yapayım. Şu şekilde yazıyor yazılar. Evet, şimdi geri gidelim. Şuraya bakar mısınız ya? Ne kadar yüksekteyiz. Şurada da bir tane ev var. Şöyle. Aşağıda da otoban var. Bayağı bir yüksekteyiz. Geri dönüyoruz şimdi. Arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Geri dönüyoruz. Geldiğimiz yoldan tarihi eser Asenova Krepost. Bulgaristan'da, Asenovgrad'da. Biz tatilde tarihi eserleri gezmeye devam ederken aklıma geldiği zaman video çekmeyi de çekiyoruz işte videoları. Şimdi buralar zaten yıkılmış.
Bak, Tsar Ivan Asen mi? Sorry.
Baba gördün mü taşı?
Tsar Ivan Asen Story'miş burası.
İkinci yani.
Ne?
Aa, Ivan'ın
Baba taştaki yazıyı gördün mü?
Onun yazısına baktınız.
kral gördüm.
Onun yazısına bak.
Kral Ivan Asen ikinciymiş bu. Onun yazısını gördük şimdi biz az önce.
Baba ben yazıyı gördüm.
Efe dur!
Yavaş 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 çocuğum, yavaş.
Dedim.
Geliyorum ben de.
Elif tut elimi. Elif tut elimi.
Aşağı doğru inmeye. Efe bir dakika telefonu güzel tutayım.
Tamam.
Elime tripod almadım çünkü.
Efe'yi tutsana.
Ver elimi.
Dur o tarafa ben geçeyim çünkü başım Tut beni.
Çok Efe yavaş in. Çok yüksek.
Gel.
Evet arkadaşlar çok büyük.
Şuraya da gireceğim. İçerisini göstereyim size.
Elimi ver bana.
Merdivenler çok yüksek. Yani yukarıya çıkarken canımız çıktı. Efe yavaş in, inemiyorum. Elimde telefon var. Tripodu da almadım.
Telefon.
Şimdi ben ineyim ilk önce.
Telefon düş.
Gel. Hoppa. Gel. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Sen babaannenin yanında dur.
Babaanne baba. Babaanne.
Bekle hadi. İn babaannenin yanına.
Şey göstereyim mi?
Ben şuraya gidiyorum. Geliyorum hemen.
Tamam mı?
Ah, indik. Daha bu kadar da yolumuz var. Kolum ağrıdı. Efe, sen babaannenin yanında dur. İçeri giriyoruz şimdi. Evet. Böyle bir şey karşılıyor bizi burada. Gördüğünüz gibi. Ay, içeriye girdiğimiz zaman burada sandalyeler var. Tarihi eser bu şekilde. Böyle. Devam edelim içeriye gitmeye. Burada Meryem annemiz var. Herhalde. Esiyor burada bayağı bir rüzgar. Şurası da bilmiyorum ne olduğunu. Para atmışlar. Dilek taşı gibi. Şimdi devam edemiyorum içeriye. Işığını açmam lazım. Buraya girmeyeceğiz. Bir dakika ışığı açayım ben. Evet, ışığı açtık arkadaşlar. Burada o ne? Ha, sineklik, yılan mı diye korktum. Yılan değilmiş. Burada neler var? Aşağı doğru inmeye devam ediyor ama ben inmeyeceğim aşağıya. Buradan geri dönüyorum ben arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst katta bakalım neler var. Üst kata gideceğiz şimdi. Efe geliyor. Evet Efe dur bir geliyorum. Sen orada dur Efe, babanın yanında. Ben bayağı bir yoruldum ama sizin için yine de çekeceğiz bir video. Şöyle yukarı çıkıyoruz şimdi. Tabii merdivenler var ya, o kadar yüksek ki. Yani dağlarda, tepelerdeyiz. Merhaba. Gelme Efe, gelme. Şimdi ikinci kata geldik. İkinci kat böyle. Bu şekilde. Heh! Yansıma yapıyor. Tarihi eserler böyle. Heh. Burada da bir figürler var. Anlamını bilenler yorumlar kısmından yazarsa sevinirim. Burada NATO Kritor adamın ismi herhalde. Burada NATO Kritor yazıyor. Yani burada da herhalde bu ilk adam. Bakar mısınız esere ya? Hah, burada da bir şey. Ah, o ne ya? Nereye düştü? Burada da bir şeyler var.
Buraya millet dileklerini yazıyor büyük ihtimal kitaba. Orada da kitapta bir şeyler yazıyor. Bilmediğim için fazla bir bilgi veremeyeceğim ben size. İsa Peygamberimizin şeyi. İçeriye girebiliyoruz mu? Girebiliyoruz herhalde. Burada da dilek taşı paraları var. Dilek tutuyorlar. Yani böyle bu şekilde arkadaşlar. Tabii ben çok yoruldum. Konuşacak hal kalmadı bende. Tripodumu da almadığım için kolum, omuzum çok yoruldu. Burada da şimdi arka kameraya vereyim de arka kameranın görüntüsü daha güzel. Ön kamera o kadar güzel çekmiyor. <coughs> Boğazım kurudu bütün. Çok toz duman var burada. Gördüğünüz gibi Asenova Krepost böyle başlamış. Sonra yıkılmış buralar falan böyle tekrar inşa edilmiş. Yani burada bak depremde yıkılmış buralara falan. Tekrar inşa etmişler ondan sonra. İşte burada yılları var. Hangi yıllar yapılmış. Gördüğünüz gibi hepsi yazıyor. Tsar Ivan Asen. Az önce size gösterdiğim bir adam yazısı var ya. İşte bu adammış o. Kral. Bu Tsar Ivan Asen II 1218 senesinden 1241 senesine kadar yaşamış bu adam. O yazmış yazıyı yani taşın üzerine. Buralarda millet kendi isimlerini falan kazımışlar. Biz kazımayacağız. Heh. Bu şatoda kimler yaşamış? Bunlar hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Yani Bulgarca yazdığı için Türkçe bilen arkadaşlar buraları okuyamayabilirler. Yani bakın 680 senesinde Asparuh yaşamış burada. Sonra Tervel gelmiş aşağıda. Yani hepsini okumayacağım şimdi çok uzamasın video diye. Tsar Ivan Şişman da yaşamış burada. Ha, 1371'den 1395'e kadar Tsar Ivan Şişman yaşamış burada. Vay be. Evet arkadaşlar, çıkalım dışarıya.
Böyle gördüğünüz gibi. Evet, tarihi eseri tanıtmaya çalıştım size. Bilgim yok, bilgim olmadığı için fazla bilgi veremedim ben size arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkamda Asenova Krepost diye bir yer Asenovgrad'da. Bu videoda burada bitirelim çünkü bizim daha çok yolumuz var böyle.
Aşağıya
Aşağıya gideceğiz. Hadi o zaman bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz beğeniyorsunuz. Takip etmediyseniz takip ediyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşüyoruz. Hoşça kalın.
Çok yüksek ya, zor çıktı.
Çok yüksek ama
Bacaklarım titriyor.
güzel. Yani değer değer.
Korkum var.
Evet. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi.